Arkadaşlar, size bu videoda portakal, limon, mandalin çekirdeğinden fidan nasıl yetiştirilir onu göstermeye çalışacağım ve nasıl ekilir. Sevgili arkadaşlar, ilk önce birkaç gün suda bekletiyoruz. Çekirdekleri bu şekilde yumuşayınca dış kabuğu, onu soyuyoruz. Çekirdeklerin dış kabuğunu soyduğunuz zaman filizlenmesi kolay oluyor. Yoksa dış kabuğu bunu engelliyor arkadaşlar. 2-3 gün suda beklemesi yeterli arkadaşlar. Bu çekirdekleri alıp bu şekilde çok aşağı gelmeyecek şekilde arkadaşlar. Yani 1 santim falan topraktan aşağı olacak şekilde ekiyoruz. Ekme işlemi bittikten sonra devamlı nemli bırakacağız arkadaşlar. İnşallah çıkarsa ektiğimiz tohumlar bu videonun devamına ekleyeceğim ve sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Bu yöntemle ektiğim, buna da 10-15 kadar tohum ekmiştim. 5 tanesi çıkmış arkadaşlar. Bir süre daha büyüsünler. Ayrı ayrı saksılara dikeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.